Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta canavar nasıl yapılır, bazı canavarları göstereceğim. Bazı kişiler bilmiyor. Ben biliyorum, öğrendim. Koyuyoruz, koyduk. Böyle koyuyoruz. Buraya da koyduk. Sonra iskelet kafalarını. Bu arada bunlar ruh taşı. Böyle koyuyoruz. Bunu da koyduk. Canavarımız oluştu. Evet, bu birinci canavar. İkinci canavarımıza geçiyoruz. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci canavarımızdayız. Bunu çok kişi, bazı kişiler biliyor. Bu canavarın adını tam bilmiyorum. Ama şöyle koyuyoruz. İki tane de el yapıyoruz. Bunu da buraya koyduk mu? Göremdi adı. Şimdi aklıma geldi. Oldu işte. Bu ama saldırmıyor. Bu sizi koruyor. Köylerde oluyor çoğunlukla. Köylere vurunca size saldırıyor. Evet, üçüncü yaratığımız. Bu çok kolay. Bunu o yüzden başka harita açmayı istemiyorum. Şunu şuraya alalım. <clears throat> Bunun içinde karı alıyoruz. Kar bloğu. Sadece kar bloğu lazım bunun içinde. Evet. Kar bloğunu aldık. Bu ne oluyor da? Burayı yapmayalım çünkü ne olduğunu anlamadım. Sen tepeye git. Böyle iki tane koyduk. Üstüne de bunu koyduk. Kardan adam oldu. Çok şirin bir kardan adam. Bir tane daha yapalım. Bakın çok şirin. Yürü git. Evet, çok güzel. Evet, gösterdik. Başka bilmiyorum ben. Bir varsa başka internetten, YouTube'dan bakar bulurum. Videoyu beğendiyseniz ve size aklıma gelmedi. Size ne oluyor ya buna? Size yardımcı olduysam mutluyum. Abone olup like, videoma like atmayı unutmayın. Hepinize bye bye.